Merhaba arkadaşlar, günaydınlar. Şöyle Emir'i camiye bıraktık. Şöyle cami orada zaten. Şöyle birkaç çocukla karşılaştık camiye giden. Onlarla gönderdim. Şimdi evimize gidelim. Hadi gel oğlum. <clears throat> Kalk. Mustafa kalk hadi.
Ka.
Karnımız acıktı. Çay koyalım, kalk.
Karıncalar nerede?
Hadi gel oğlum hadi. Bu arada yeni aldığım feraceyi de giydim arkadaşlar hemen. Vallahi çok ama çok beğendim. Çok rahat. Eşim de yeni ev ta- tarafına doğru gitti. <clears throat> Boğazımı gıcık tuttu. Affedersiniz. Eşim de yeni eve gitti arkadaşlar. İnşallah ve inşallah diyorum. Bugün galiba elektriğimizi verecekler eve. Kepçe falan ayarladıydı dün. Dua ediyorum vallahi inşallah işimiz rast gider. Annem at onları çöp. Sonra da biz gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bugün normalde pazar. Pazara gitmiyorum. Biberimiz çıkmış bahçeden. Salatalığımız var. Patlıcanlar çıkmış.
Baba bosunu, bosunu ev yaptırıyorsunuz.
Soğan bile var yani, kuru soğan. Basma annem karıncalara. Aman yavaş. O yüzden pazara gitmeyeceğim. Bahçeden biraz bir şeyler toplarız. Sonraya doğru gideriz. Şimdi bir kahvaltı yapalım değil mi? Annem elini ver. Karşıdan karşıya geçeceğiz. Karşıdan karşıya geçeceğiz. Cami çok yakın. Yeni evimize de yakın cami. Gel. Yiğit de kreşe başlayacak değil mi yeni evde? Gel bakayım. Öyle öyle bir şeyler. Evet arkadaşlar, şöyle bir kahvaltı hazırladım. Eşim orada dediğim gibi. Emir de bir dilim kek yedi sütle bir beraber. Ondan sonra gitti camisine. Şöyle tost yaptım. Biber bahçemizden. Bunları közledim ocakta. Pek severim ben böyle. Zeytinimiz, çayımız, daha ne olsun. Salatalık güzel oluyor tostun yanına. Çok seviyorum ama dediğim gibi kalmadı evde, gidip toplanılacak. Vallahi bilmiyorum artık şu eve bir taşınsak da. Hayırlısıyla inşallah. Vallahi var bunda da bir hikmet, hayır. Öyle teselli veriyoruz. Bakalım. Bugün inşallah belli olur. Şöyle bir çayımızı içelim. Gel oğlum. Tostumuzu yiyelim, karnımızı doyuralım. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç ütüm var. Şallarımı da ütülemem gerekiyor. Yıkamıştım. Malumunuz yaz ayındayız ya, böyle terleme yapabiliyor insanın başı kafası. Yıkadım bir güzel. Şimdi ütüleyeceğim şöyle düşük ayarda. Birkaç da çocukların tişörtü var. Ee, onları ütülerim. Hazırda dursun.
Pazar günü bir davetimiz var. Oraya giderken temiz temiz giyerler. Hani normalde ütülemem tişörttür, odur şudur ama şallarımı ütülerim, yazmalarımı falan da çocukların tişörtünü pek ütülemem ama böyle bayağı gözüme kırışmış geldi. Onları da ütüleyeceğim birazdan. Hadi bana kolay gelsin. Bu arada sabah saatlerinde ütüye başladım. Öğlen çok sıcak oluyor biliyorsunuz. Serin serin ondan sonra yapayım ütümü. Bu şalım çok kırışıyor arkadaşlar. Hemen bir takmada böyle hemen kırışabiliyor. Kumaşı neyi bilmiyorum. Biraz sert böyle, yumuşak bir kumaş değil. Yumuşaklar şey yapmıyor, hemen kırışmıyor. Ama yine de seviyorum yani. Şöyle eli yüzü düzeldi mi yeter. Evet, şöyle çocuklarımın tişörtünü de ütüledim arkadaşlar. Başka da ütüleyecek bir şeyim yok. Kaldırayım ütümü. Şunları da asayım. Şimdilik ütü işim bitti. Evet arkadaşlar, bu tarafa doğru geldik. Göz göster Emir. Büyümüş ne kedin Emir?
Şöyle.
Şöyle. Bu Emir'in kedisi.
Ama bakmıyor.
İsmi ne Emir? Bir ismi var mı?
Pati.
Ne?
Pati.
İyi. Yiğit, senin kedin nerede?
Esmer kız o.
Onunki de kara kız.
Abi neden?
Aa. Bak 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 nasıl pıskırıyor, gördün mü?
Abi neden bu yaptın gözüme? Ben bırakmadım.
Arkadaşlar şöyle yeni ev tarafına geçtik. Sabah demiştim ya elektrik için gelecekler, eve bağlanacak diye. Maalesef kötü haber. Bir sorun çıkmış arkadaşlar. Direkt görünmemiş mi ne olmuş, projede bir şey olmuş. Kazmışlar etmişler. Yarıda bırakmışlar. Yarın gelip bakacaklarmış. İnsanın tabi ister istemez bir yüzü düşüyor değil mi?
Ya oğlum ben bırakmadım için.
Şöyle kazmışlar bakın şöyle evin önüne kadar. Geri gitmişler. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın şurada tahta direk var ya, oradan şöyle evin önüne kadar kazmışlar bırakmışlar. Neymiş? Direkt gözükmüyormuş projede.
Başlayıp neden bu?
Allah. Bilmiyorum ki.
Burada bir direk varmış.
He.
Ama o direk yok.
Yok olduğu için neden var gözüküyor? <laughs> Onu anlamadım.
Ne bileyim.
Madem yok neden var gözüküyor?
İşte.
Biri bunu açıklasın arkadaşlar. Gerçekten sabır taşına döndük. Hani diyeceksiniz ki İrem açta değilsin, açıkta değilsin. Hayırlısı. Evet arkadaşlar hayırlısı ama insanın
Baskıya çıktı var ya, bunlara büyük kepçe gelecek.
he, hevesi kursağında kalıyor. Hani yazın taşınılır yani sıcakken her yer. Ama yapacak hiçbir şey yok. Hayırlısı demekten başka. Tabii ki de Allah'a inancımız sonsuz. Gel anneciğim.
Ama hevesimiz kaçıyor yani artık gitgide. Eşim de cevizleri falan sulamış işte sabah buralarda. Gel girme gel. Bahçeden birkaç bir şey toplayalım. Biber, salatalık. Bugün pazardı, gitmedim pazara. Patlıcan falan çıktıydı geçenlerde, büyümüştür. Götürür buradan bir şeyler yaparız. Moralimiz ister istemez bozuluyor yani, ne bileyim. Hani diyorsunuz ya yeni evden videolar paylaş artık diye. İnanın benim de canım çıkıyor. İstiyoruz, heyecanlıyız. Hani şu balkonun tadını bile çıkaramadık yani, bakın. yedinci ayın sonuna geliyoruz neredeyse. Şu balkonların keyfini bile süremedik. Nasip, Allah nasip etmeyince bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi nasip olmuyor işte. Allah'ım inşallah yarın bir olumlu sonuç alırız.
Anne odama bakabilir miyim diyeyim daha tamam.
İnşallah yarın bir olumlu haber verirler. Bağlanır elektriğimiz. Bakalım, diyecek başka bir şeyim yok. Bir toplayalım. Biber, salatalık ne varsa. Sonra da sulayacağız. Gözüme de güneş geliyor yalnız. Biberlerimiz büyümüş. Domateslerimiz hala kızarmamış. Biber artık almıyoruz pazardan. Kurtulduk. Küçükleri ellemeyeyim de. Ana Arnavut biberlerim de çıkmış. Ay ben sizi yerim. Yeni yeni çıkıyor ya daha işte.
Ne?
Biberler diyorum yeni yeni çıkıyor daha.
Görmüş mü?
He büyümüş.
Kim görmüş, kim küçülmüş mü?
Ta, geçen geldiğimde büyümüşmüş. Aldıydım bayağı bir kilo kadar. Şimdi iyi. Anneminki de büyümüş bayağı. Hala anne. Büyümüş diyorum.
Bunların aralarına şey konuldu.
Evet. Ne konulacak?
Abu nasıl yaralamışlar bari.
Ne ya? Ruzlu cücüklü tavuklu vallahi.
Orası yok ama. Bunların aralarına şöyle şöyle su akıtayım bari.
Bir bak hele.
Bak suyunu almaya görüyor musun? Hiç kapkara yazık. Şunu kırçsam mı ki ya? Ne var sanki? Eve giriyorsunuz, evde kalkışıyorsunuz, dışarı giriyorsunuz, çık dışarıda durmuyorsunuz. Hadi hıyarlanıyor, yanmış, yanmış.
Anne kaç derece biliyor musun? kırk falan.
Oo.
kırk derece falan.
Yazık.
Al oradan gördüğün şeyleri.
Görüyorum da yok şu anda.
Salatalık kurumuş gibi esas anne.
Ha.
Güneş mi yakmış?
Yazık.
Turşumuz döndü mü?
Zaten normal ben balkon oldu bağlı.
Döner. Sıcak ya. Görünmüyor yapraklarımdan. He? Şöyle biber salatalık topladık biraz. Biraz daha var. Şimdi sulayacağız bahçeyi. Akşam serinliğinde. Şunlar ne arkadaşlar? Bilenler yazsın. Annem diyor lahana diye aldım da diyor. Lahana çıkmadı bu.
Bu herhalde Karadeniz lahanası ya.
Ya Karadeniz lahanası ya da kereviz olabilir mi arkadaşlar? Şöyle bakar mısınız? Top gibi oldu buraya. Lahana olsa şöyle kat kat olmaz mı, değil mi?
He.
Karnabahar desek değil. Bilmiyorum. Söküp atacağım diyor ya değilse. Kerevizi falan ne yapacağız? <laughs> Evet şöyle biberimizi, salatalığımızı, birkaç da patlıcan bulduk arkadaşlar. Topladık, birazdan paylaşacağız annemle. Bayağı iyi. Altında biber de var. Bakın şu da kornişon. Allah bereket versin, görüyorsunuz. Toprak cömert vallahi. Mis gibi her şey. Bunlar da minik civcivler. Bahçeyi de suladık arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dün videoyu devam ettiremedim arkadaşlar. Eve geldik, yemek falan yedik. Acele acele, böyle yemeğim falan yoktu. Çocuklar bayağı acıkmıştı. Özellikle Yiğit. Mutfakta peşimde. Ondan sonra kıvrandı durdu yazık. dokuza doğru yedik. Bayağı bahçeden bir şeyler falan topladık. Bahçeyi suladık ettik. Geç girdik eve. Her neyse arkadaşlar, şöyle bir kombin yaptım. Şimdi boya aynam olsaydı güzel gösterirdim. Yeni aldım feraceyi giydim. Bir de şöyle bir lila e, şalım vardı arkadaşlar. Onu denedim. Bayağı da güzel oldu. Sevdim. Ondan sonra şöyle de bir dedim videomu devam ettireyim. Bir önceki videonun yorumlarına göz atıyordum arkadaşlar. Birkaç yorum okudum. Sünnet tarihi aldık biliyorsunuz arkadaşlar çocuklara. E, kimi uygun görmemiş. Hani büyük işte çocuğunuz keşke küçükken yaptırsaydınız, işte yaptırmamanızı öneririm gibisinden. Evet, biz de küçükken yaptırmayı çok istiyorduk arkadaşlar. Sizler kadar inanın. Ee, şimdi anlatsam mı anlatmasam mı bilmiyorum. Emir zaten doğuştan arkadaşlar yumurtalık ameliyatı oldu, öyle söyleyeyim size. Karnındaydı yumurtaları.
Bir yaşına kadar e, onu bekledik arkadaşlar. Hani kendiliğinden düşmesini bekledik. Belki aranızda olanlar vardır başına gelen. Ben ilk defa duydum valla. Doktor dedi, şok oldum. Böyle böyle dedi, çocuğunuzda böyle bir durum var. Böyle dört beş aylık falan Emir. Biz bilemedik. Doktor bildi. İlk bir operasyon geçirdi Emir bir yaşında. E, sünnetini de yapacaktı aslında doktor o operasyonla birlikte. Yani küçük bir ameliyat yapıldı, öyle söyleyeyim. Dedi bu çocuk zayıf e, ve küçük, kaldırmaz dedi sünneti dedi. Bir yaşından sonra da zaten e, iki bin on dokuz iki bin yirmi biliyorsunuz sürekli sokağa çıkma yasağı, o bu şu. Bir de biz köyde oturuyoruz biliyorsunuz. Hani altımızda araba da yok. Korona zamanıydı arkadaşlar. E, sünnet ettiremedik yani. Gel zaman git zaman, sonra Yiğit doğdu. İkisi bir olsun derken al. Emir altı yaşına girdi, Yiğit dört yaşına girdi. İnanın zaman su misali. Göz açıp kapayıncaya kadar bitti geçti vallahi. Dediğim gibi hani bahanem o değil ama bir yaşına kadar onu bekledik yani. Öyle bir bekleyişimiz oldu. Bir yaşından sonra da ondan sonra o sene çok sıkıydı yani sokağa çıkma yasağı hani. Bilmiyorum. Öyle oldu. Yaptırsak olurdu aslında ya. Bilmiyorum, kardeşiyle birlikte yapılsın dedik. Erteledik, durduk. Bilmiyorum arkadaşlar. on yedi Eylül'e kadar düşünüp taşınırız yine bir daha. Ama seneye de Emir sekiz yaşına girmiş olacak. Bu sefer de Yiğit beş yaşında olmuş olacak. beş mi? Yo, beş buçuk yaşında olmuş olacak. Bilmiyorum. Böyle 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 erteleye erteleye bayağı on on bir yaşını bulacak bunlar. Bilmiyorum, yaptıralım diyoruz ya, eşimle birlikte karar aldık. Hani bayıltacaklar zaten. Hani çocuk bilmiyorum, bağıra bağıra da zaten e, sünnet olmaz da. Devletin hastanesine emanet edeceğiz inşallah. Kombinimi çok beğendim arkadaşlar. Şöyle mor mor çok güzel oldu valla. Pazar günü de bir sünnet düğünü var. Bakalım böyle giderim belki. Kombinimi çok sevdim. Ee, şu işler, evin işleri de toparlanırsa inşallah ailecek gideriz. Bakalım nasip kısmet. İnşallah diyorum. Öyle işte arkadaşlar. Dua edin arkadaşlar. Gerçekten duaya çok ihtiyacımız var. İnanın. Bir an önce taşınmak istiyoruz. Hani hayırlısıyla, bir an önce dediğim yani böyle acele de etmek istemiyoruz ama hayırlısıyla gerçekten taşınmaya çok ihtiyacımız var. Lütfen dua edin. Bugün cumaydı, çok dua ettim. Gerçekten inanın. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Yemeklerini yiyip gittiler kaynanamgil tarafına doğru. Eşim, çocuklar, kedilere falan mama verecekler. Evet, şöyle eşim arkadaşlar midesi kazınmış da nadıl yapıyor kendine. Hiç diyorum hayatımda merak etmediğim yiyecek herhalde. Bilmiyorum.
Bir tane yapacaktım.
He.
Bunlar da yiyecek herhalde.
Hiç yemedi dedin Ramazan.
Yok bence aslında zararlı bir şey de.
Aynen.
Neyse bir seferlik yesinler az bir şey.
Eşim yermişmiş arkadaşlar. Bu çalıştığı yerlerde falan iyi. Gurbete giderdi ya hani önceden Antalya, İstanbul. Orada işte akşam yemeklerinde doymadığı zaman.
Gurbet gurbet ne mi?
He, kettle'da su mu kaynattın?
<laughs>
Şunlar sosu mu oluyor?
Yok.
Vallahi benim iyi bir huyum arkadaşlar. Çocuklarım kolay sevmez. Aşırı. Nadıl yemezler değil mi?
Ben sevmem anne. Şu mıstık.
Ama çikolata severler. Ona yalan yok. Cips çikolata severler. Nadıl yemezler ama yani. Eşim almış, ben şaşırdım yani. Bizim eve pek nadıl falan girmezdi öyle.
Anne ne güzel değil mi?
Şöyle ağzı kapaklı bir şey yapıyor. Siz yapar mısınız arkadaşlar? Nadıl sever misiniz? Yalancı makarna. <laughs> Ramazan. Nohut yapmıştım ne güzel. Ramazan'da pek sevmez nohutu değil mi?
Ne?
Yani yedi de öyle pek iştahla yemez. Hani karın tokluğuna yedi.
Ama yani baba sen neyle öğrendin ama yapma?
Allah Allah.
Nerede öğrendim? Ee, gurbet, gurbet, gurbet.
Gurbette. Hadi bakalım.
Libya'da öğrendim. Antalya'da, İstanbul'da, Afrika'da.
Evet arkadaşlar şöyle size Sübhaneke duasını okuyacak değil mi oğlum? Camiye gidiyor. İki hafta oldu değil mi Emir gideli? Seviyor musun camiyi Emir?
Evet.
Arkadaşları var orada değil mi?
Anne orada giderken geziyorduk ya babamla.
Evet.
Muhammed Taha'yı ve Yusuf'u gördüm.
Onlar da mı senin arkadaşın? İyi. İki haftadır gidiyor arkadaşlar. Pek de iki hafta olmadı sanki. On gündür falan gidiyor. Bugün ne yediniz Emir camide?
Karpuz, çerez, kola ama kola içmedim ben.
Arkadaşlar dinlesin. Bir maşallah deyin Emir'imize.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve celle senâük ve la ilahe gayruk.
Ya ben de. Ben de hamburger.
Tamam Mustafa Yiğit bozma dur.
Mustafa.
Aferin benim oğluma. Arkadaşlar görüyorsunuz. Emir çok seviyor değil mi? Keşke önce gitseydin değil mi Emir? Okul kapanır kapanmaz göndermediğime bir pişmanım arkadaşlar. Dur bugün taşınacağız. Dur yarın. Dur çocuk alışmasın dedik. Baktık gördük taşınma işi biraz uzadı. Gönderdik. Çok da iyi oldu. Evet nadalımız hazır. Emir eğilerek ye annem.
Biraz sıcak olabilir.
Çocuklara koymuş bunu da.
Ben onu Ben şunu yiyorum.
Size afiyet olsun, ben karışmıyorum.
Ben ana ben.
İlk defa yiyecek çocuklar da vallahi. Yani iyi bir şey değil, övünmüyorum ilk defa diyerek ama.
Vallahi neyse baksınlar tadına.
Şurada şurada aynen tadına baksın.
Belki, belki sevmezler.
Aynen. Bir de diyorum buna alışmayın.
Ya bu benim değişik mi?
Evet arkadaşlar nadıllarını yesinler. Ondan sonra uyusunlar.
Hadi bak bakalım tadına.
Videomuzu kapatıyorum. He, tadına bir bakın, beğenecek misiniz? Eğilerek yiyin.
Ben karıştırıyorum.
Ha, karıştır ye.
Adı yaymış
Zeytin.
Ya.
çubuğu da evde baba.
Tut, ben tutayım ye. Tut.
Biliyor musunuz? Tamam çubuğu çubuk çatay varmış.
Ye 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 tamam ye. Bir şey olmaz ye. Yesene oğlum. Aa, Yok sıcak değil.
Sıcak mı? Sonra sonra yiyormuş.
Istır. Nasıl?
Hadi ye oğlum artık ye diyorsan.
İyi. Ben karıştırıyorum.
Nasıl buldun?
Ne bakacak mısın?
Sonra bakarım. Neyse arkadaşlar, videomuzu kapatıyorum. Bunlar, bu şahıslar nadıl keyfi yapsın bakalım. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ben de bir tane suyu kaç.
Hoşça kalın.